Karşıyaka Belediyesi tarafından Ulu Önder Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen altıncı yılı anısına üç Kasım'da düzenlenecek olan Ata'dan Ana'ya Saygı Koşusu'na kayıtlar başlıyor. Bu yıl yangın felaketinde zarar gören doğal hayatın yeniden yeşermesine katkıda bulunmak amacıyla koşuya yapılan her kayıt için üç fidan bağışlanacak.
Karşıyaka Belediyesi'nin düzenlediği Ata'dan Ana'ya Saygı Koşusu otuzuncu kez start alacak. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anma etkinlikleri kapsamında geleneksel hale getirilen koşu üç Kasım Pazar günü yapılacak. Bu yıl geçtiğimiz aylarda meydana gelen İzmir tarihinin en büyük orman yangını dolayısıyla zarar gören doğal hayatı yeniden kazanmak, ormanları canlandırmak amacıyla koşuya kayıtlar fidan bağışı karşılığında yapılacak. Kayıt sırasında yapılacak bağışla Ege Orman Vakfı'nın fidan kampanyasına destek sağlanmış olacak. Sınırlı kontenjanla yapılacak koşuya katılmak isteyenler on yedi Ekim Perşembe günü itibariyle w w w nokta atadan anaya saygı koşusu nokta com adresinden kayıt yaptırabilecek. Koşuya katılmak isteyen vatandaşlar başvuru formundaki gerekli bilgileri doldurduktan sonra bağış bedelini de ödeyerek kayıt işlemini tamamlamış olacak. Yapılan her kayıt Ege Orman Vakfı'nın Orman Olmadan İzmir Olmaz kampanyası kapsamında üç adet fidanın dikilmesine ve orman ekosisteminin yeniden canlanmasına katkı sağlayacak.